Evet, şöyle yine bir canlı yayın bağlantımız var.
İletiyoruz kendisine. Tabii buyurun, buyurun.
Şöyle devam ediyoruz.
Tabii tabii.
Alo. Alo. Alo.
Alo.
Merhabalar.
Merhaba, hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Hoş geldiniz.
O Edip Bey, Edip Bey.
Edip Bey.
Faruk Bey, hayırlı akşamlar. Cizre Nergis F M. Ee, biz Ankara'dan e, sizleri zevkle izliyoruz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Allah'a hamdolsun, çok şükür iyiyiz. Sesinizi duyduk, daha iyi olduk.
Çok teşekkür ediyoruz. Biz de sizi e, zevkle hem e, takım olarak, yöneticiler olarak Ankara'da hepimiz bir beraberlik içerisinde hepimiz sizleri izliyoruz zevkle. E, ayrıca buradan Hacı Şulan Hocama da buradan çok teşekkür ediyorum.
Canım benim, canım benim.
Gerçekten sesi e, çok güzel, çok nazik bir sesi var. Onu da söyleyeyim.
Çok teşekkür ederim Edip'im. Ben, ben seni çok ayrı seviyorum. Onu biliyorsun. Her zaman da söylüyorum ben seni. Ve her yerde de bunu dile getiriyorum. Senin e, yerin benim, benim, bende çok ayrı bir yerin var. Sen ortak bir sevgisin. Hepimiz ortak seviyoruz seni. Bunu biliyorsun değil mi Edip'ciğim?
Çok teşekkür ediyorum Hacı Hocam. Ee, zaten e, biz de seni çok seviyoruz. Gerçekten sizin de böyle bu gençlik merkezinde yaptığınız çalışmalar, e, gerçekten çok sayıda öğrenci yetiştiriyorsunuz. Biz de bunu yani yakından takip ettiğimiz için bunu da çok iyi biliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
E, ayrıyeten biz şu an Ankara'da oteldeyiz. E, biz hep beraber e, bir şekilde e, takım olarak da sizleri izliyoruz, zevkle izliyoruz. E, sesiniz de gayet çok güzel. Biraz hızlı konuşuyorum. Çok özür dileyerek bunu söylüyorum. Çok hızlı konuşuyorum.
Estağfurullah. Ben hepsine saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum Edip'im. Allah razı olsun.
Evet, bağlantı mı kesildi?
Alo.
Alo.
E, sesim geliyor mu?
Sesiniz geliyor. Evet.
E, evet Faruk Bey, size de çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Gerçekten yayınınız çok güzel. E, buradan ayrıyetten buradan e, Sayın e, Kadri İlci Beyefendi'ye yaptığı çalışmalardan dolayı e, arkada kameradan arkasında olan, radyonun başında olan e, Ömer Bayram e, kardeşime de buradan ona da çok teşekkür ediyorum. Zaten az önce de bizim e, yönetici arkadaşlarımızdan Sercan Dilsiz Beyefendi de sizleri aradı, aradılar.
Evet, doğru.
Ee, gerçekten Nergis F M'i e, düşürmek biraz e, çok zor. Gerçekten yarım saat bekledim. Hatta biraz e, yani ne diyeyim yani e, biraz da kızdım kendi kendime. Ya dedim gerçekten Nergis F M'i biraz hatta düşürmek biraz zor oluyor. Çünkü çok izleyenler, çok arayanlar oluyor.
Baya bir yo baya bir yoğun yoğun bir ilgi var tabii ki de.
E, onu da tabii ki farkındayım.
Yoğun bir ilgi var Nergis F M'e ve e, konumuza sevgili Hacı Şulan için.
Evet. Gerçekten çok ilgi, yoğun ilgi var. Yani radyoyu gerçekten zor düşürdüm. Ya, <laughs> ne diyeceğimi bilemiyorum gerçekten, yani sizi zevkle izliyoruz. Ne diyeceğim artık e, Biz, bizim de bir profesyonel takımımız oldu. Voleybol takımı. Tabii Cizre sporumuz maalesef e, düştü. Gerçekten biz memleket olarak da e, gerçekten bunu canı gönülden üzüldük.
Düştüğü yerden de kalkar Allah'ın izniyle.
Tabii ki gerçekten çok üzüldük.
Cizre Spor
Ama bir yandan da voleybol takımımız şampiyonlar, yani şampiyon oldu artık. E, Türkiye'de de bir profesyonel takımımız oldu, voleybol takımı. Ona bir nebze olsun o biraz sevincimizi biraz daha yükseltti.
Bir tesellimiz oldu gerçekten.
Biraz e, üzüntümüz, biraz onu unuttuk yani. E, başka da ne diyeceğimi bilemiyorum. Çok teşekkür ediyorum. E, Faruk Aygaz'a da, Hacı Şulan Hocama da yanında bulunan e, gitar çalan e, Fener Mehmet'e de buradan teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun.
biz biz teşekkür ediyoruz. Ee, tabii ki de Nergiz F M ailesi olarak da bir yönetim kurulu müdürümüz e, sevgili Kadir İrci Bey adına da ve Reji Ömer Bey için de e, voleybol takımımızın şampiyon olduğu için tebrik ediyoruz.
Evet, kesinlikle.
Onların aracıyla size selam gönderiyoruz.